Fenerbahçe U on dört takımımız U on dört Gelişim Ligi final karşılaşmasında Göztepe'yi İzmir Torbalı'da Altınordu'lu tesislerinde iki sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarıyor. Bizler de şu anda Fenerbahçe televizyonu farkıyla ekranlarınıza getiriyoruz. Gerçekten U on dört takımımız bu sezon inanılmaz bir performans sergiledi. Yoğun da bir yağmur yağışı olduğunu da ekranlarınıza getiriyoruz. on beşinci dakikada Yunus Emre Alkan'ın sağ tarafta getirdiği top vuruşunda kaleci başarılıydı. Dönen topta Toprak Kök kafayla topu boş ağlara göndermeyi başardı. Dakikalar altmış yediyi gösterdiğinde sol tarafta Salih İlbars, ortasında duran top sonrası ön alanda kalan savunma oyuncumuz, kaptanımız Rıdvan Harman kafa vuruşuyla topu ağlarla buluşturdu ve farkı ikiye çıkardı. Bu da final karşılaşmasında skoru belirledi. Fenerbahçe U on dört takımımız Göztepe U on dört takımını Gelişim Ligi final karşılaşmasında iki sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardı. Kameraman arkadaşım Yunus Emre Acar da ilk görüntüleri ekranlarınıza getiriyor. Gerçekten çok ciddi sağanak bir yağış altında oynandı. Özellikle son on beş yirmi dakikalık periyot. Oyuncularımızın sevinci ekranlarınıza geliyor bir yandan da maç başında sonuna kadar tüm sezonun bir performansının kısa bir özetini ekranlara getirdi adeta Fenerbahçe U on dört takımımız. Tüm sezon oyunun üstünlüğünü sağlayan, sonrasında da golleri bulmaya başaran Ali Çakır'ın öğrencileri Göztepe'yi iki sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardı işte. Kupa coşkusu, şampiyonluk coşkusu ekranlarınıza geliyor. Bu sezon bu çocuklar bu başarıyı çok istediler, çok hak ettiler. Şimdi yanıma Ayaz geliyor. Ayaz, hoş geldin. Tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersin?
Abi çok mutluyuz. Bir senenin emeğini bu finalde aldık. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sağ olun.
Ben de seni tebrik ediyorum. Tüm sezon gerçekten inanılmaz bir performans ortaya koydun. Kendi performansın için de neler söylemek istersin?
Abi sezon başından beri çok fazla çalıştım. Çok fazla geliştim. Karşılığını takımca hep beraber aldık abi.
Seni hemen kutlamalara yollayayım Ayaz. Evet, Ayaz Özbulut'un da görüşleri bu şekildeydi. Biz röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Birazdan yanımızda teknik sorumlumuz Ali Çakır olacak. Evet hocam şimdi yanımda. Hocam hoş geldin. Tebrik ediyoruz şampiyon Fenerbahçe.
Vallahi diyecek bir söz yok. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Şampiyonluk camiamıza hayırlı olsun. La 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 la.
Fenerbahçe. La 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 la. Fenerbahçe. Evet hocam, gerçekten kupanın coşkusu üst düzeyde hocam.
Vallahi mutluluğu, mutluluğu görüyorsunuz. Çok mutluyuz. Büyük taraftarımıza armağan ediyoruz kupayı. Bravo.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ ol. Rıdvan, senle de konuşalım. Kaptanımız Rıdvan Harman bizlerle birlikteydi. Rıdvan, ikinci golü sahibisi.
Çok mutluyuz, şampiyon olduk.
Golü biraz anlatır mısın bize?
Golde golün geleceğini biliyordum. Giderken atacağım dedim. Hep kendimi motive ettim ve attım. Şampiyon Fenerbahçe. Haydi be.
Çok teşekkür ediyoruz. Kerem bizlerle. Kerem, sen de bu sezon çok önemli performans sergileyen isimlerden birisi. Neler söylemek istersin?
Abi çok mutluyuz, çok gururluyuz. Hedefimiz olan şeyi kazandık ve burada mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet, Kerem'in de coşkusu bu şekilde. Şimdi Yunus yanımızda. Yunus'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyiz, çok mutluyuz. Ne kadar çirkeflik yapsalar bile biz buradan şampiyon çıkabildik. Bravo! Şampiyon Fenerbahçeler!
Evet, Fenerbahçe U on dört takımımız bugün İzmir Torbalı'da Altınordu'nun tesislerinde oynanan mücadelede U on dört Gelişim Ligi final karşılaşmasında Göztepe'yi iki sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardı ve ödül töreni gerçekleştiriliyor. Bu senenin en iyi antrenörü Ali Çakır oldu. Ali Hocam, sizlerle beraberiz şimdi. Canlı yayındayız hocam. Neler söylemek istersiniz? Az önce de bir röportaj gerçekleştirdik ama nabızlar yüz seksendi tabii. Şu an neler hissediyorsunuz?
Vallahi inanın çok mutluyuz. Ee, kelimeler kifayetsiz kalıyor. Yani bu duygu anlatılmaz yaşanır. Ee, cami, camiamıza, yöneticilerimize, oyuncularımıza, herkes, tüm teknik ekibimize çok teşekkür ediyorum. Bize bu mutluluğu yaşattıkları için. İnşallah Fenerbahçe'nin geleceği bu çocuklar. İnşallah hep beraber başarılı olmaya devam edeceğiz. Herkesin emeğine sağlık diyorum.
Hocam çok özel bir sezonu geride bıraktınız bu sezon. Ben de sizin bazen maçlarınızı anlatma şerefi elde ettim. Takım hakkında neler düşünüyorsunuz? Tüm sezonun özeti belki bu kupa ama neler söylemek istersiniz?
Vallahi inanın çocuklarımız sezonun başından bu yana e, birer birer hem bireysel hem takım olarak çok iyi bir gelişim gösterdiler. Her maç her maç oyun oynamaya çalıştık. Oyun gücümüzü göstermeye çalıştık. Oyun sistemimizi e, oturtup her maç aynı oyunla, aynı istikrarla gelişerek devam etmeye çalıştık. Çocuklarımız da buraya kadar bunu iyi getirdiler. Çok iyi maçlar oynadılar. Çok iyi goller attık. Her maç oyunu güzelleştirmeye çalıştık. Bu da bizim için mutluluk vericiydi. Takımımızla çok gurur duyuyorum. Hepinizi, hepsinin emeğine sağlık. Hepsini çok seviyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi Ferhat Ülke hocamız yanımızda, yardımcı antrenörümüz. Ferhat hocam, siz neler hissediyorsunuz? Bilmiyorum ses kaldı mı hocam ama sağ kenarında gerçekten siz de çok yoğun efor sarf ettiniz bugün.
Eyvallah, çok sağ olun, teşekkür ederim. Fenerbahçe için her zaman nefesimiz var bizim. Nefesimizin son Son raddesine kadar, yani hiç sıkıntı yok. Takımımızla gurur duyuyoruz. Ee, sezon başından beri hocamızın, teknik ekibimizin çalıştırdığı bir oyun sistemi var. Hep buna sadık kaldık. Elimizden gelenin iyisini yapmaya çalıştık. Çocuklar elinden gelenin en iyisini her zaman mücadele etti. Sahaya koydu ve sonunda hedefe ulaştık. Soyunma odasında şöyle bir şey demiştim. Biz cuma günü finale çıktık ama aylardır biz finaldeyiz. Bu gece ee, ve bu kupayla uyuyacağız. Bu bize nasip oldu. Artık gecelerimiz daha rahat geçecek.
Hocam tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Utku, senle devam edelim istersen. Bir yandan ödül törenleri devam ediyor. Canlı yayındayız sevgili Utku. Sen neler söylemek istersin? Saha içerisinde seni göremedim. Şimdi röportajımızı yapalım seninle de.
Mükemmel bir gece abi. Ee, sezon başından beri çalıştığımız her şeyi ortaya koyduk. Her şeyi bugün için yapmıştık. Biz biliyorduk şampiyon olacağımızı ama bugün kanıtladık. Herkese gösterdik Fenerbahçe'nin nasıl bir kulüp olduğunu. Bana söz verdiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Aras, senle devam edelim. Sen de sezon içerisinde çok önemli performans sergileyen isimlerden biriydin. Sen neler söylemek istersin?
Abi buraya gelmek için çok çalıştık. Elimizden geleni yaptık, hedefimize ulaştık. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok iyiydik. En önemlisi Ali hocamız bizi çok iyi çalıştırdı. Herkesi tebrik ediyorum abi.
Çok teşekkür ederim sana. Umut, senle devam edelim istersen. Sen neler söylemek istersin? Şampiyonuz. Bugün rahat uyuyacağız.
Çok abi çok rahat uyuyacağız. Bütün bir sezon boyunca bu şampiyona için çalıştık. Hepimiz inandık. Hepimiz çok çalıştık. Hocalarım inandı. Çok çalıştırdı bizi. Çok mutluyuz. İyi ki şampiyonuz. Biz zaten şampiyonduk abi. Sadece bunu bugün kanıtladık. Çok teşekkür ediyorum.
Tura, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin? Nasıl hissediyorsun şu an?
Abi sezon başı ilk antrenmana geldiğimizde hepimiz bunun hayalini, bunun sözünü verdik. Bu sezon şampiyon olacağız dedik. Bugün de Allah'ın izniyle bunu başardık. Yani çok mutluyuz. Bu duygular abi anlatılmaz, yaşanır yani. Yani bu kadar abi diyeceklerim. Kelimeler yetmiyor abi anlatmaya.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Kahraman abimiz de yanımızda. Takımımızın yıldız ismi. Masörümüz Kahraman abi. Abi hoş geldin. Neler hissediyorsun? Neler söylemek istersin? Çocuklar da seni çok seviyor. Sen de onları çok seviyorsun.
Onlar benim canım ciğerim, evlatlarım. Ben de onlar gibi Fenerbahçe'de büyüdüm, bugünlere geldim. Bu kupayı kulübümüze, başkanımıza, bütün personel çalışanlarımıza hediye ediyorum. Sevgili aileme, bütün ailelerimize hediye ediyorum. Hocam, bütün emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Allah şükürler olsun.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kahraman abimiz de bizlerleydi. Gerçekten takımımız bugün mücadelenin en başından sonuna kadar sağ kenarında yedek kulübesinde olan herkes çok önemli performans sergiledi. on beşinci dakikada Toprağın kafa vuruşuyla bir sıfır öne geçmişti takımımız. elli yedinci dakikada Rıdvan'ın kafa vuruşu bu kez, düzeltiyorum, altmış yedinci dakikada bir sıfır öne geçmiştik. Evet, takımımız ligi ikinci sırada final karşılaşmasını kaybeden Göztepe'yi centilmence alkışlıyor oyuncularımız. Onlar da şimdi ödüllerini tüm teknik ekip ve oyuncular olarak alıyorlar. İşte takı İşte takımımızı görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Biz de oyuncularımızla fırsat buldukça röportajlarımıza devam ediyoruz. Canlı olarak kupa töreni de birazdan ekranlarınıza gelecek. Evet, şimdi yanımızda sevgili Toprak Kök var. O da bugün ilk golümüzü kaydeden isimdi. Toprak, turnuvanın en önemli, en değerli oyuncusu da seçildin aynı zamanda. Neler hissediyorsun şampiyon Fenerbahçe? Sen de bu şampiyonlukta çok önemli bir pay sahipsin gerçekten.
Sezon başından beri e, her gün çalıştık. E, yaptıklarımızın karşılığını da bugün aldık. Allah'ın izniyle inşallah gelecek sezonda aynı şekilde devam edeceğiz. Bana ödül layık gördükleri için de çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. Başarılar.
Toprak, kaçıncı gol oldu bu sezon?
E, yirmi altıncı gol.
yirmi altıncı gol maşallah diyelim.
Teşekkürler.
Çok sağ ol, teşekkür ederim sana da. Sevgili Rıdvan bizlerle şimdi kaptan. Sen de hoş geldin tekrardan. Sen de turnuvanın en önemli savunmacılarından biriydin. Bana göre en önemlisiydin. Neler söylemek istersin şampiyon Fenerbahçe?
Teşekkür ederim. Ee, bu şampiyonluk için çok çalıştık. Takımımıza güveniyordum en başından beri. İstediğimiz oyunu da ortaya koyduk. Ödülümü de aldım, hocalarıma teşekkür ederim. Yani güzel bir şampiyonluk oldu.
Rıdvan, sen de ikinci golümüzü kaydeden isimdin Toprak'tan sonra. O golü biraz anlatır mısın bize?
Ya o gole giderken hissettim zaten. Yani böyle golü atacağımı biliyordum. Arkadaşıma söyledim, arka direği aç orada olacağım diye. Ve vurdum, gol oldu.
Çok teşekkür ediyoruz sana da Rıdvan. Tekrar tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını dileyelim sana da.
Takımımız şimdi kupa töreni için son hazırlıkları tamamlanmasını bekliyorlar. Federasyon yöneticileri de buradalar. Onlar da oyuncularımızı tebrik eden konuşmalarını gerçekleştirdiler, gerçekleştirdiler ve madalya töreni şu anda yapılıyor. Toprak, Rıdvan, Umut, Utku Efe, Kerem Güç, her oyuncumuz gerçekten bu şampiyonlukta çok önemli rol oynadılar. Bugün özellikle Toprak ve Rıdvan'ın önderliğinde takımımız iki sıfırlık üstünlükle final karşılaşmasında Göztepe'yi mağlup etse de tüm sezon aslında her oyuncumuzdan inanılmaz bir şekilde katkı aldık. Teknik direktör Ali Çakır önderliğinde özellikle grup karşılaşmalarında takımımız çok önemli performanslar sergiledi. Toprak olsun, Kerem olsun, Ayaz olsun, Yunus Emre olsun, bu takımın çok çok önemli parçaları var. Ve aile ortamı da yakalandıktan sonra başarı da kaçınılmaz oluyor. Bu aile ortamı Fenerbahçe U on dört takımında üst düzey noktalarda gerçekten her oyuncu, her isim birbiri için savaşıyor ve bu ortam yakalandıktan sonra da kupalar kaçınılmaz oluyor. İşte Fenerbahçe U on dört takımı da İzmir Torbalı'da düzenlenen U on dört Gelişim Ligi karşılaşmalarında çeyrek final etabını ilk maçında Bursaspor'u üç sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarmıştı takımımız. Sonrasında İnegöl Kafkasspor'u iki sıfır ve üçüncü ve son mücadelesinde ezeli rakip Galatasaray'ı beş birlik skorla mağlup ederek finale yükselmeyi başarmıştı takımımız. İşte altyapı koordinatörümüz Sedat Karabük de o noktada, birazdan kendisiyle de bir röportaj gerçekleştireceğiz.
İşte teknik kadromuzda madalyalarını alıyorlar ve şimdi artık kaptanımız Rıdvan'ın ellerinde o kupanın yükseldiği anı bekliyoruz. İşte kupa kaptanımızın ellerinde. İşte Fenerbahçe U on dört takımı, işte U on dört Ligi şampiyonluk kupası ve şampiyon Fenerbahçe U on dört takımı. Takımımız şimdi tribünde kendilerini bekleyen ailelerinin yanlarına gidiyorlar. Yoğun da bir yağış olduğunu belirtelim. Özellikle mücadelenin sonuna son on on beş dakika kala gerçekten ciddi bir yağış vardı İzmir Torbalı'da ve oyuncularımız yavaş yavaş sahaya çıkıyorlar ve yağış halen daha devam ediyor. Her zaman her yerde en büyük Fener sesleri. İşte şampiyonluk karesi ekranlarınızda. İşte şampiyonluk karesi.
Gençler Birliği. Gel sen de, pardon. Gel sen de abicim.
Şu şeyde ha yağmurda olur mu?
Evet, şimdi yanımızda altyapı koordinatörümüz Sayın Sedat Karabük hocamız var. Hocam hoş geldin.
Ee, hoş bulduk.
Gerçekten yoğun da bir yağış altında gerçekleştiriyoruz röportajımızı.
Beraber. Evet, evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz şampiyon Fenerbahçe?
Ya şöyle söyleyeyim. İsterseniz gelin, Gençler Birliği de kupa alıyor. Ee, tabii bu işe başladık.
Buyurun hocam.
Uzun soluklu bir iş. Bunun bilincindeyiz. Daha çok binanın temelini yapmaya çalıştık ve oradan başladık. Bunun da e, gerçekten e, şu anda e, neticesini aldık. Şampiyonluk çok önemli ama biz Fenerbahçe A takımına amacımız o. Oraya oyuncu çıkartmak. Hedefte yüzde yirminin üstünde akademiden gelince, gelen oyuncunun oynaması. Buna çalışıyoruz. Ama bu şampiyonluk da tabii ki bazı şeyleri daha da kolaylaştırıyor. Onun için ben bütün camiaya hayırlı olmasını diliyorum. Tüm teknik ekip ve arkadaşlarımı da, çocuklarımızı da tebrik ediyorum, kutluyorum.
Hocam özellikle bu yıl U on dört takımımız gerçekten hem normal grup karşılaşmalarında hem bugün yani İzmir'deki turnuvada da çok önemli performanslara imza attılar. Sadece bir gol yiyerek finale yükseldi takımımız. Neler söylemek istersiniz? Sadece U on dört takımının bu performansında konuşmamız gerektiğine inanıyorum.
Evet, yani gol yemedik, doğru söylüyorsunuz. Çok da gol attık. Ee, dediğim gibi temelden başladık. Hakikaten çok iyi oyuncular aldık. Yani iki sene önce başladığımızdaki takımdan yüzde yetmiş fazla oyuncumuz var şu anda. yüzde otuzu iki sene öncesinin oyuncuları. yüzde yetmişini yeni aldık. İyi scouting yaptık. Komple yaptık bunu. Bütün arkadaşlarımı ben kutluyorum. Fikirtepe'ye çok önem verdik. Orada on iki yaş grubuna kadar biliyorsunuz oradaki e, oyuncularımız orada çalışıyorlar. Ama bunu sadece biz teknik anlamda değil, bütün atletik, teknik, taktik ve mental anlamda da çok özel çalışmalarımızla bir noktaya getirdik. Bundan sonra da alttan itibaren bu kadrolar gelecek. İnşallah e, A takıma da buradan oyuncu çıkacağını düşünüyorum.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, bütün camiaya tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Devam ediyoruz. Esra hocam da bizlerle birlikte. Esra hocam. Hocam sizi de alalım. Neler söylemek istersiniz şampiyon Fenerbahçe? Siz de tribünde çok heyecanlıydınız bugün.
Ee, şöyle, bizim amacımız her zaman şu: bu armaya yakışır şekilde oynamak. İyi oyun, ahlaklı oyun, dürüst oyun. Bunu başarabilen, bu zamana kadar bunun bilinciyle gelen tüm sporcularımızı tebrik ediyorum ben. Şampiyonluk en çok onların hakkı. Her zaman her yerde en büyük Fener diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Hüseyin Ramazan bizlerle. Hüseyin hoş geldin. Neler hissediyorsun? Neler söylemek istersin?
Öncelikle çok mutluyum. İlk defa Türkiye şampiyonu olduk takım olarak. Ben de ilk defa oldum.
İzmir'e geldiğimizden beri bunu, bunun için çalışmıştık. Bütün sezon boyunca bunun için çalışıyorduk. Sonunda hak ettiğimizi bulduk. Gördüğünüz üzere takım da çok mutlu. Yani böyle yani hak ettiğimiz oldu. Şimdi bunu kutlama zamanı. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz seni. Eden Ada bizlerle şimdi de. Eden hoş geldin. Sen de bu sezon savunmada gerçekten çok önemli işler yaptın ve şampiyon Fenerbahçe'nin, sen neler söylemek istersin?
Biz iyi çalıştık antrenmanda ve çok şükür bize geldi. Elhamdülillah iyi yaptık. Ve sona kadar finalde şampiyon olduk.
Çok teşekkür ederim Eden. Seni de tebrik ederim. Şimdi kalecimiz, duvarımız, panterimiz, her şeyimiz Doruk bizlerle. Doruk hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyi abi sen?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Neler hissediyorsun? Şampiyonuz.
Çok mutluyuz abi. Sezon başından beri buna çalışıyoruz. Sezon başından beri bu kupayı hedefliyorduk ve aldık sonunda abi.
Doruk, playoff'larda özellikle İzmir etabında sadece bir gol gördük kalemizde. Neler söylemek istersin? Kalecilerimiz evet maşallah diyelim. Takım olarak neler düşünüyorsun takımımız içinde?
Takım olarak çok iyiydik. Çok coşkuluyduk. Yani kalemizde zaten sadece bir gol gördük bir, bir sürü maçlarda. Tek bir tane yenilgimiz var. Yani takım çok iyi oynadı bence abi. Öyle, yani düşüncem öyle abi.
Çok teşekkür ediyoruz Doruk'cum. Çok sağ ol. Senin de şampiyonluk kutlamalarına uğurlayayım istersen. Şimdi yanımızda Umut var. Umut Kaya. Umut'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi tekrardan.
Tekrardan <laughs> hoş geldin, evet. Neler hissediyorsun? Az önce konuştuğumuzda nabız, nabız biraz daha yukarıdaydı.
Aynen öyle abi.
Şimdi ne hissediyorsun?
Abi çok mutluyuz tabii ki. Çok çalıştık tekrardan dediğim gibi. Hocalarım, ailem, ailemizin hepsi tribünümüz sağ olsun. Her maç yanımızdaydı. Her zaman bize destek oldular. İyi günde, kötü günde. Ve İstanbul'da bekleyen ailemiz kupa götürüp mutlu mutlu orada yaşayacağız inşallah mutluluğumuzu. Sezonu da burada kapattık. Herkese, bütün takım arkadaşlarıma, bütün hocalarımın emeklerine çok teşekkür ediyorum. Burada...
Biz de sana teşekkür ederim. Bu sezon bu arada çok farklı farklı mevkilerde forma şansı yakaladın Umut sen de. Hocan ne derse sen de onu yapmak için elinden geleni yaptın. Sen neler söylemek istiyorsun bunun içinde? Orijinal mevkini de öğrenmeyi istiyorum bu arada.
Aslında burada orijinal mevkim orta sahaydı. Sol beke kaydım. Futbol içinde bunlar var abi. Sonuçta bir futbolcu üç mevkide de oynayabilmeli sonuçta. Yani Ali hocama çok sağ olsun. Beni de oynatıyor farklı farklı mevkilerde. Yani ben de mutlu oluyorum tabii ki. Çok sağ ol abi.
Çok teşekkür ediyoruz Umut. Çok sağ ol. Evet, Salih İlbars da yavaş yavaş yanımıza geliyor. Salih hoş geldin.
Hoş bulduk.
İkinci golün asisti. Yani inanılmaz bir orta orada Rıdvan'a. Neler söylemek istersin hem ikinci gol hem de gelen şampiyonluk hakkında?
Öncelikle çok mutluyuz. Sezon başından beri hocamız olsun bize olsun çok çalışıyoruz. Ee, onun da bugün meyvesini aldığımız için çok mutluyuz. Ee, asistimi de yaptığım için, bu özel günde asist yaptığım için de çok mutluyum. Ee, inşallah nicelerine.
İnşallah diyelim. Teşekkür ediyoruz sana da. Çok sağ ol. Kerem hoş geldin sen de tekrardan.
Hoş bulduk abi.
Neler hissediyorsun Kerem?
Abi çok mutluyuz. İstediğimiz yerdeyiz.
Her şeyi çalıştık, uyguladık. Sonu bizi mutluluğa getirdi.
Kesinlikle sen de bu sezon gerçekten ileri uçta çok önemli işler yaptın. Toprak'la birlikte özellikle çok iyi bir ikili olduğunuzu söyleyebiliriz. Toprak için de neler söylemek istersin?
Toprak için zaten bekliyorduk böyle bir ödül almasını. Çünkü çok iyi oyun, çok iyi attığı gollerle bizi şampiyona getiren adımlarda büyük bir rol oynadı. Bizim için çok gurur verici.
Teşekkür ediyoruz Kerem, sana da başarılarınızı devamını dileyelim artık. Evet, biz de İzmir Torbalı'da Altınordu tesislerindeki şampiyonluk yayınımızın yavaş yavaş sonuna gelelim. U on dört takımımızı ve teknik heyetimizi tebrik ediyoruz. Canlı yayınımızı burada noktalı, noktalıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.